Türkiye, Ege Denizi'nde yeni navtex ilan etti. İlanda Limni Adası'nın 1923 Lozan Antlaşması ile belirlenen gayri askeri statüsünün ihlal edildiği belirtildi. Türkiye, Yunanistan'ın uluslararası hukuk ve anlaşmalara aykırı adımlarını Navtex'le duyurdu. Yeni navtex ilanı Türk Deniz Kuvvetleri Hidrografi ve Oşinografi Dairesi Başkanlığı tarafından yapıldı. Yunanistan'ın askerden arındırılmış olması gereken Limni Adası'nı Lozan Barış Antlaşması'nı ihlal ederek silahlandırdığı duyuruldu. Söz konusu navtex 24 Eylül saat 11'e kadar geçerli olacak. Türkiye 15 Eylül tarihinde yayınladığı Navtex'le de Yunanistan'ın Lozan Barış Antlaşması'nı ihlal ederek Sakız Adası'nın gayri askeri statüsünün ihlal edildiğini duyurmuştu. Ankara bu ilanlarla Lozan Antlaşması'nın ihlalini kayda geçirmişti.